Bugün sizlerle birlikte futbol çekiyoruz. Ee, oyuna gireceğiz. En son Ronaldo'yu almıştık. Bugün de parayı yükseltip oyuncu almayı düşünüyorum. Çünkü kötü şu anda durumum. Zaten o kadar oyuncu almak için böyle mağaza falan şey takas mağazası mağazası falan hiçbir şey olmadığı için F yirmi beş gibi. Şimdi o yüzden e, futbol oynayacağız. Tamam. Tamam arkadaşlar. elli lira kazandım. Bekle. Geldi arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey gelir ya. Aldım. Ve futbol paramızı aldık. Ve yüz otuz liramız oldu. Gol oldu. Girdik arkadaşlar. Önce o zaman gol oldu. Günde bir defa yapabiliyoruz zaten. O yüzden doksana gol atacağım. Evet arkadaşlar. doksan An Arkadaşlar evet gol attık ve bitirdik oyunu. Şu an Messi geldi herhalde. Zaten benim çok Messi'm var. Gerek yok ki hiçbir şey. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Bu video biraz kısa olacak. Çok uzun yapmayı düşünmüyorum. Bu böyle sadece oyuncu alma şey olacak. Pardon, yanlış çevirdim herhalde. Puanları mı? Ha, oyuncular. Evet, buradan değil. Dur, sözleşmelerden alsak daha iyi. Şuradan dört tane boş bir şey. En yükseğinden alacağım. Yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim diye bastık. Bismillah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Güzel bir şey hadi. yüz lira boşuna gitti. Ya niye bana beyaz geliyor ya? Arkadaşlar şanssızım. <laughs> Satacağım bütün oyuncularımı. Kötü oyuncuların hepsini satacağım arkadaşlar. Ve bugün çok yüksek fiyata oyuncuları alacağım. Takımım oyuncu elli sekiz oyuncu. <clears throat> Şunu serbest bırak. İyi para. Çok da değil ama. Neymar. Oyunda olanlar tabii de. İn aşağı in. Şöyle şunlardan başlayayım satmaya. Ne kadar? Zaten o çok parasızsın, satmaya gerek yok. Yok, bunlara para vermiyormuş. Manolo Kanji.
Bakalım. Luis Furkan Orak'ı satacağım. Ne kadara bırakıyorsun? iki yüz, iki yüz kırk. Ander Luis. Ander Luis satabilirim. Ne kadar? Serbest bırak. Yok. İstediğim para değil. Ama yine iyi para olduğu için serbest bırak. Ve bu kadar arkadaşlar. İnşallah. Efendim. Evet arkadaşlar, takımımda. Oo, ne olmuş? Yedekte. Evet arkadaşlar. Tamam. Sağ kanat. Biraz evet, sağ kanatın Messi var ama sağ kanat Messi giderse başka. Hoppa hoppa arkadaşlar. Evet, sözleşmeleri bugün oyuncu alacağım. Kaleci alacağım bugün. Sözleşmeye girecekken takımıma bastım. Sözleşme. Evet arkadaşlar. Standart oyuncu. Rodri filtre miltre. Güçlü oyuncu istiyorum. Oyuncu değeri. Tam yıldız. beş yıldız. Fiyat, heh, fiyat vermek. Ya şöyle elli elli liram yok ama. on elli he. Kulüp takımları Avrupa'dan Trabzon'a arkadaşlar. Trabzon'dan almayı düşünüyorum. Trabzon'da iyi oyuncular var. Kategori Avrupa Trendyol Süper Lig. Vatandaş bölge. Vatandaş bölge Avrupa Türkiye. Değil. Azerbaycan. Değil de. Şundan Avrupa. Bakıyorum İspanya Ligi. Yok dedi. Buna da Avrupa yok de. Tamam az az. Tamam. Kulüp takımı vermek zorundayız. İngiltere. <clears throat> Tamam arkadaşlar. Ve bulamadı hiç oyuncu. Geri gel. Tamam, oyuncu biletleri. Menajere gerek yok ben. Sıfırlayayım şunu ya. Biletler. Sadece <clears throat> fiyat vermeyeceğim, onu anladım. Fiyat verirsem yok diyor ya. Bir de Cristiano Ronaldo var. Rodri tamam. Haaland yok. Kötü bunlar. yüz doksan o kadar da para yok zaten. Hmm. Palmer var. Nikolnium. Cristiano. Griezmann. Benzema. Benzema alalım arkadaşlar. yirmi yere anlaştım ve Benzema. beş yıldızlık. Kobel mi alsam ama para bitti. Evet arkadaşlar, takımımı şimdi ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyun planını size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben hazırlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle hazırladım. Kalecimiz çok kötüydü, onu iyileştirdim. Şurada güzel bir şey, şu şu tarafı da, şu sol kanata biraz kalecimiz yok. Yedek, onu da yedek kaleci koyamıyoruz. Evet. Normal arkadaşlar. Bu video böyle arkadaşlar. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı, ekstradan videoyu paylaşmayı unutmayın.